Hepimiz davet yapıyoruz. Yapmak zorundayız. Her Müslüman fert olarak davetçidir. Allah'ın dininden öğrenebildiği kadar öğrenecek, amel ettiği kadar edecek. Allah kimseye kaldıramayacağı yükü vermedi çünkü. Ve sonra davet edecek ya hani. Bizim Müslümanlarımız şunu davet zannediyorlar. Nereden gördüler bu usulü bilmiyorum. Otobüste gidiyor, insanların içerisinde yanında bakıyor sakallı bir mutasavvuf. Amca diyor, hangi tarikattansın? Şuradanım, buradanım diyor. Amca siz Allah'a şirk koşuyorsunuz diyor. Davet yaptığını zannediyor. Amca rabıta denen bir şey var diyor. Bu nasıl bir şey diyor. Ondan sonra tağutu biliyor musun sen tağutu diyor. La ilahe illallah'ın söyle bakalım şartlarını diyor. Otobüsün içerisinde sözde davet yapıyor. Ve buradan çıktıktan sonra kendisini öyle mutlu hissediyor ki o kardeşimiz. Artık vakası geldiğinde ortamlarda zikrediyor. Ya geçenlerde bir hacı gördüm. Otobüsün içerisinde davet ettim Allah için diyor. Böyle göğsünü kabartıyor. Kardeşlerim, Allah'ın Resulü'nün usulünde senin yaptığın gibi bir davet usulü yok. Allah'ın Resulü ve onun terbiyesinden geçen o çekirdek kadro var ya, kimi davet ettilerse Darül Erkam'ın içerisine getirdiler. Davet ettiklerini bırakmadılar. Adama davet ederken adamın şirklerini ön plana sürmektense ilk etapta onun hastalığını bir tespit etmek lazım ya. Bizim Müslüman bunu yapmıyor ve sahabenin ve Resulullah'ın yaptığını da yapmıyor. O gün orada o anlattığını ya işte bir daha görürüm görmem, bir kulağına kar suyu kaçsın istedim diyor. Bir usulsüzlük yapıyor. Ama Allah'ın Resulü ve sahabesi davet ettiği insanları hemen mescide götürüyor. Namazgaha götürüyor. Gel seni bir Resulullah'a götüreyim diyor. Bakın siyerin içerisinde görüyoruz. Talha bin Ubeydullah Ebu Bekir radıyallahu anh'ı ile alakalı ben seni Resulullah'a götüreyim diyor. Çok fazla konuşmuyor Ebu Bekir radıyallahu anh'ı. Götürüyor Allah'ın Resulüne Talha bin Ubeydullah'ı. Orada Resulullah'ın huzurunda iman ediyor Talha bin Ubeydullah. Sizin yolda, çarşıda, pazarda, her gördüğünüz yerde tebliğ ediyoruz diye tekfir ettiğiniz insanları, tekfiri tebliğden önce yaptığınız usulsüzlüğünüzün sonrasında insanları davet ettiğiniz nereniz var? Darul Erkam'ınız nerede sizin? Davet böyle ayaküstü olacak bir şey değil. Otobüsün içerisinde her türlü insan var. Biz şirk döneminin içerisinde yaşıyoruz. Küfür hakim buraya. İşte benim emniyetim yok gibisinden düşünmeden her bulunduğu yerde adam davet yaptığını düşünerek tekfir ediyor birilerini. Sonrasında da bırakıyor. İzlenimi söyleyeyim ben. Ondan sonra piyasa şöyle çalkalanıyor. Ya tekfirciler var, siz biliyor musunuz?
Adam bana dedi ki oy kullanıyor musun? Sen kafirsin o zaman. Çocuğunu okula gönderiyor musun? Sen kafirsin o zaman. Adam bunları anlatıp davet yaptığını düşünüyor. Hem de Resulullah'ın siyeri üzerine, hem de Resulullah'ın usulü üzere bir davet yaptığını düşünüyor. Allah muhafaza kardeşlerim, bizler daveti yapıcı olmak kaydıyla yapabiliriz. Bizler yıkıcı değiliz. Bizler insanları hayra çağıran Müslümanlarız. Başka hiçbir şey değiliz. Kesinlikle inancımızın asıllarını o insanlara anlatacağız. Lakin usulünce yerli yerinde olacak bu kardeşlerim.